Yedin mi Yosma teyze? Heh.
Yedim.
İnşallah bugün beğenirsin. Verecek bir üçün de yok.
Ya kalmadı üçlerin dörtlerin.
Bunlar bunlar da önümüzden gitmedi bir türlü.
Eksik menü de yok. Bakalım ne vereceksin Yosma Hanım.
Efendim pardon?
Bunlar bir türlü önümüze gitmedi.
Ha soslar kaldı evet.
Evet. Bir söylesene Şenay Hanım gelsin alsın. Yeter, gözümüzü doyurdu baya.
Vallahi benim önümde de çok kaldı. Ben sesli, seslenmedim bile. Gelin alın sosisleri demedim.
Şey bir ben söyledim, ben de Reyhan'ım, gülüm gel dedim çabuk.
E, seslensene geline bak.
Ben.
Niye? Ben sesleniyordum sizin geline.
Hayır, hayır niye sen, sen kaynanan varken terbiye şey veriyor, ders veriyor. Ben niye yapıyorum?
Ya her şeyi ben öğretiyorum size diyorum ben yani.
Ben ben gelinimi evde verdim geldim.
Her şeyi ben öğretiyorum size ya. Bak onu bile ben öyle sesleniyorum size.
Ben gelinime ben gelinime evde verdim, konuştuk gözle, e, şeyle, saygıyla konuştuk, geldik buraya.
Evet.
Buraya gerek yok tartışmaya.
Biraz da kendinize verseydiniz keşke.
Nasıl?
Gelininiz tamam görevini tamamlamış da siz de biraz üslubunuza falan dikkat etseydiniz böyle yorumları yaparken.
Kim?
Küçümsemeden yapsaydınız, kırıcı olmadan yapsaydınız.
Kim?
Evet.
Biraz da ona dikkat etseydiniz ne güzel olurdu.
Ediyorum, ediyorum.
O zaman ben sizi, ben sizi o zaman öyle bir takdir ederdim ki ben dün sessiz kaldım.
Çünkü ben gelimin, ben gelimin emeğini, ben gelinimin emeğini yedirtmem, konuşurum ben.
Hayır. Kimse senin gelin yemeğini yemedi. Herkes puanını verdi. Kusura bakma yani altı verdik. Üç kişi altı verdi.
Şenay Hanım, Şenay,
Şenay Hanım üç verdi. Ben Şenay Hanım'a da
E, yedi verdim ben.
hayır.
dedim üçlük bir masa değil de dedim.
Şenay Hanım çiğ köfte de bu nasıl bir çiğ köfte de yapılır mı, edilme?
Ha, o kadar da olacak, o kadar da bir yorum olacak yani bulguru pişmemiş.
Ben, ben niye kızıyorum?
Ama bu açıkça ortada yani su yok, bir
Ben niye kızıyorum?
Yani
şey yok.
Benim ye, menümün hakkı sekiz dokuzdu, ondan ben kızıyorum.
Ben onu söyledim, yalan değil.
kim veriyor baştan sekizleri dokuzları?
Ben ondan kızıyorum.
Belki hayır belki senden daha iyi yapacaklar çıkacak.
Ben ondan kızıyorum.
Nasıl verelim biz bu sekiz dokuzları?
Ben sana altı verdim ya, ne
Ben ben onu bekli
Belki daha
vardı?
ben onu
üstün menüler çıkacak.
Ciğer vardı,
bekliyordum diye zoruma gidiyor.
Bu arada demin yanlış söyledi Ayten Hanım.
saç ciğeri.
E, Şenay Hanım altı puan verdi Ali Hanım'ın gelinine.
Evet.
Evet.
üç puan verdiği Fatma Hanım'ın geliniydi.
Hayır onu değil şeye buna verdi üç puanı.
Ben ona bayana üç verdim.
Evet.
Gelinine.
Yani sizin gelinize altı verdi, ben altı verdim. Yosma abla sen de mi altı verdin?
Bak.
Evet.
Yok.
O dört verdi.
O dört verdi.
dört verdi.
Fatma Hanım da altı verdi yani.
Canı sağ olsun teyzemin.
Yani biz gayet güzel puanlar verdik yani.
Sağlık olsun, evet ya. Ya bu
Şimdi bu
Teyzemin canı sağ olsun.
beğenmemişti.
puanları verirken ben şeyden özür de diledim Fatma Hanım'dan.
Hiçbiriniz yedi vermedi mesela, ben kalktım yedi verdim.
altıyı beş yaptım, dedim ki belki daha güzel menüler çıkar.
Yedi
Keşke altı verseydiniz.
Keşke verseydim yani.
altı verebilecek bir masaydı. Evet.
canı sağ olsun.
O zaman buna beş verecektim.
Şimdi
Ayten Hanım hani kendini savunacak bir şey yok ki. Niye kendini savunuyor? Masa eksik, çatal eksik, bıçağı eksik, peçete eksik, su eksik. Şey e, gelinin üstü. Ya, ya herkes Türkiye görecek, ben değil. Ben tek söylesem neyse, yarın öbür gün herkes görsün bana hak verir.
Bana üzüldüğünden beş puanı verdiğini söylüyor Aliye Hanım. Bence üçü bugüne sakladı, dördü de yarına sakladığı için bana beşi kullandı. He, benim neyim üzülüyor? Benim üzülecek bir yanım yok ki. Neyim üzülüyormuş benim yani.
buyurun sofraya dönelim. Ee, Ali Hanım nasıl buldun ana yemek tabağını?
Ana yemeği e, pilavı Güzel buldum.
Hı.
Diğeri beğenmedim.
Niye?
Yani sevmedim.
Tatmıyorlar.
Ama az yemişsin sanki Aliye Hanım.
Tatma adetleri yok bunlar. Bunlar kendi kendilerine yorum yapıyorlar.
Yedim, kestim, yedim.
İçinde ne var ne yok.
Yedim, gerçi içinde de yedim.
Bakın bir içine yani ya baktınız mı?
Bak ama krebinden de yiyin.
Yedim.
Bakmadılar ki. Ne var içinde bak.
İç, bak içinde, içinde et var, bezelye var, bilmem
Ne var içinde?
Salatalarımız da yemek bitti, salatalar
ne var ne var.
E,
geldi.
Ne, ne
yemediniz ki.
Yemek bitti,
istersen var.
Hayır yemediniz bak.
yedim. Ben yorumu bekliyorum.
Açık büfe.
Yorum bekliyorum, sıramı bekliyorum ben.
Emel, yemek bitti salatalar geldi diyorlar.
Evet, ben daha yemeyeceğim.
Ay yemediniz ki.
Ben yemeğimi yedim. Yorum yapacağım, bekliyorum sıramı yorum yapmak için.
Hayır yemediniz.
Vallahi yedim.
Salatalar geldi. E,
Bak yarı
Ben pilavı,
gelecek tabii.
pilavımı da yedim.
Bir yiyin bakayım böyle. Bakın içi. Sen tavuğu bakmamışsın ya pişti mi pişmedi mi?
İçiver ya.
Ya açıp içine bakmadın etmedin.
Hepsine baktım.
E bu olmamış.
İçine bakmam gerek yok. Sebzeli börek olmuş bu bence.
Allah Allah. Sen bakmayı bilmiyorsun.
Evet, sebzeli börek olmuş.
Olmamış. Ben kızıyorum böyle ya.
Garnitür koymuşsun içine.
Ben bakıyorum bak hanımefendi.
Ana yemeği.
Üç dört kere alıyorum ben bakıyorum.
ben sayıyorum sayıyorum bitmiyor.
Damağımın zevkini şeyini bakıyorum. Oldu mu nasıl diye.
Artık
Ondan sonra
Damağın zevki o kadar.
kafam karıştı saymaktan.
karar veriyorum.
Neyin kafan karıştı anlamadım.
İçindeki malzemeden.
Ha şimdi baktı. Tadına bakmıyorlar, etmiyorlar. E salata geç geldi.
Ana, ana yemeği, ana yemeği, zalata, her şey birlikte geliyor.
Aldım.
Ondan.
Ay kimin gelmiş ki? Sizin geldi mi? Sizde de ge- geç geldi.
Gelinim uçar yapar göreceksiniz. Yarın göreceksiniz. O kadar ha- attı ki. Benim gelinim şöyle servis yapar. Biz şöyle yarın göreceksiniz soframızı. Bekledik ama hiçbir şey de görmedik. Sıfır.
Krebin neyini beğenmedin Aliye Hanım?
Ya şey baya karışıktı, içi dolu.
Karışık.
Evet.
Fatma Hanım bana uzatır mısın şeylerini?
Ya pil...
Sosları. Vereyim ben burada.
Onu yani gelin hanımın alması lazım.
Doğru söylüyorum, ben gerçek ilk defa yiyorum.
Tepsini uzatır mısın böyle bana?
Çiğ köfteye sıra buna gelmiyor.
Ya çift köfte deme Allah aşkına ya. Çiğ köfte miydi o ya?
Kavurmaya, kavurmaya, firik pilava sıra buna gelmiyor ki yapayım yiyeyim.
Hani çiğ köfte yapmışsın yani
Bir saniye, buna sıra gelmiyor demek ne demek?
Çünkü ev, şey onları yapa yapa buna sıra gelmiyor ondan.
he, çiğ köfte yapamadınız. Bir de millete çiğ köfte yaptık diyorlar.
Şey ya, bak, bak buna sıra gelse eve giderim denerim ben sıra bir sırayı yaratırım buna.
Onu Urfalılar çok güzel yapıyor. Çiğ köfteyi onlar bir yapıyor ki siz yapamamışsınız.
Tabii canım, Urfalıların çiğ köftesi çok güzel olur.
Ay çok güzel, ben bilmem mi yedim ya.
Adıyaman'ın ayrı güzel olur, Gaziantep'in ayrı güzel olur.
Bana kalkıyor çiğ köfteyi burada savunuyor.
Daha tadına bakmamış, krebini açmamış, salata geç kaldı diyor. Sen bir krebini ye, bir tadına bak. Sonra oradayken krebi açıyor, diyor ki içi çok karışık. E neyli krep? Bak neyli krep. Nerede o? Sebzeli. Sebzeli. Karışık diyor. Yani sadeden kastı ne? Adı üstünde sebzeli krep yani. Ne, ne var ki?
Bu krebin nesi olmamış onu söyle bana.
Ya e, kızarması çok güzel olmuş.
E tamam.
İçindeki malzemeler insanı boğuyor çok.
Boğuyor mu?
Evet. Hani şey karışık baya ondan.
Nasıl karışık?
Nesi karışık evet.
Sebzeli.
Dolu dolu, baya dolu.
E dolu işte, ne güzel. Boş mu olaydı?
Hayır. Hayır boş olmaydı.
Ya biz dedik ki yani
Yarı böyle ya az.
Ama mesela o malzemeleri koymuş da güzel pişirmiş mi?
bu
Lezzeti var mı sen?
Evet bak e, kızarması güzel.
E tamam.
Pişmiş, içi baya bol.
Olsun bol.
ya biz Yesinler diye koyduk. Biz kendim düşünerek koyduk.
Bak, bak hani Gül, ben kızarmasına bir şey demiyorum.
He.
Kızarmış, güzel olmuş. İçi bayağı dolu.
Ha, bol yesinler.
İyi de sebzeli zaten adı üstünde sebzeli krep.
Zebzeli olsa da canım az biraz olacak. Hani az, fazla değil.
Tabii azdan kastınız ne? Mesela siz sebzeli bir şeyleri yap. Mesela siz örnek veriyorum e, türlü yaparken ben buna sadece patlıcanla e, patates mi koyayım diyorsunuz?
Ben börek, ben de börek yapıyorum. Ispanaklı, pırasalı, her şey yapıyorum. O kadar böyle boğmuyor beni. Hani ondan.
Önceden bu zaten önce bir sote.
Zebzeli ben yapıyorum.
E tamam.
Ha, neler neler yapıyorum.
E tamam bunun da adı sebzeli krep.
Dedim fazla olmuş.
E az koysanız az koydunuz diyeceğiniz.
Tabii seb- içindeki sebzelere
Hayır, hayır öyle bir şey demez.
Biz dedik, biz onu bilerek kattık yani yesinler diye.
baktınız mı? Tek tek yani içinde hangi sebzeler var?
Yaz, yazık yani fazla az koysaydın helal olmasaydı günah dedim.
Var, sebzesi var.
Evet Yosma teyze.
Salata güzel.
E, güzel salatı.
Bu pilav da güzel.
Pilavı da güzel.
Bunu da söyleyeyim. Bunun biraz krebi kalın olmuş.
Krebi kalın.
Krebi kalın olmuş. İçinin doluluğuna bir şey demiyorum.
Vay ya.
Vallahi.
Son zaman var ya patlattın ya.
Ama şimdi bunun
Neden ki?
Anladın yani var ya. Neyi kalın ya?
Bak güzelim. Bak bunun bak hamuru yumuşak olmuş.
krebi ince olsa içinin harcını taşımaz.
Bak alttan inanmazsınız.
E yumuşak
Tamam
Bu
olacak.
yumuşacık krep.
içindeki sebze iyice yumuşatmış bir.
E yumuşak dişlerin ya ben ya belki dişlerin yoktur.
Biraz ince olsa böyle olmazdı.
Ama e, e,
Ama tadı tuzu yerinde.
Ya düşündük biz dedik ki yani dişleri teyzenin yoktur dedik.
Beğendim. Ne canım, üstüme mi gülürsen? Çok yanlış hareketlerim var.
Yo.
Evet.
Ama bak söyletiyorum.
Bak sunumumu yapıyorum. İçinin şeyi güzel. Pilav güzel. Ama bu krep biraz kalın olmuş.
ama onun krebini ince yaparsak eğer yani içinin harcını taşımaz.
Anlıyorum.
Şenay Hanım, Yosma teyzeden bir özür diler misiniz rica edeyim?
Efendim. Özür dilerim.
Çünkü haddinizi aştınız.
Özür dilerim. Hayır belki dedim hani.
Ama olmuyor ki.
Gerçekten aştınız. Espri mi yapıyorsunuz, dalga mı gelerek teyzenin dişi yoktur diye böyle yaptık ne demek?
Hayır dişleri teyzenin yaşlı olduğu için dedim çiğneyemez dedim.
Şey, Emel'cim ben de senden beklerim ki anneciğim
Niye yazmış? Benim dişim
Öyle bir şey yok
lütfen böyle
yok mu?
yani. Öyle bir şey yok.
konuşmayalım falan. Uyar lütfen. Çünkü bizim
Ama
Yanlış işte.
uyarılarımızı
siz de beni
Yanlış.
dikkate
Bak
eleştiriyorsunuz.
almıyor. Biraz sınırı
beğendim.
Siz de beni yerden yere
çizgiyi aştınız.
Hayır.
vuruyorsunuz.
Ben yerden yere vurmuyorum.
Hayır
Dün de Ali Hanım açmıştı.
Her şeye de saygım var.
vuruyorsunuz.
Bak.
Üstüme geliyorsunuz. Ben diyorum sizi açıyorum.
Gelmiyoruz ya, yemeğini değerlendiriyoruz.
Üstüme geliyorsunuz.
Sen, esas sen bizim üstümüze gelirsen.
Ya o kadar olmamış çorbalar yediniz ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Be
Değerlendirdik iyiye güzel, güzele güzel. Mesela bugünkü çorbanın tadı tuzu yerindeydi. Yalnız akımı çok kalındı. Çorba gibi değil.
olmamış çorbaları yediniz ya.
Biraz sulu olsaydı daha güzel olacaktı yani.
Olmamış çorbaları yediniz şeyinle. Baktınız o hani hani.
Yedik onlara da olmamış dedik yani, olmuş demedik çorbalara. Dünkü hanımın çorbası çok güzel idi.
O güzeldi.
Ayten Hanım'ın.
Biz beğendik.
Ayten
Teşekkür ederim.
Ya hepimiz beğendik.
Hanım'ın çorbası çok güzel idi. Tadı da, tuzu da, kıvamı, kıvamı da güzeldi.
Onun için mi iş verdin? Onun için mi iş verdin?
Şansına küs, ne yapayım şansına geldi.
Ne aa?
Şansı da diye bir şey yok.
Ne demek şansını?
Sen ya çorbayı beğenmedin benim gelin.
Yarın benim şansını küsleyebileceğim, sana verebileceğim bir notum var yani.
Ama senin gelinin çorbası da
Ben onu yapmayacağım. Eğer gelinim başarırsa, hoşuma giderse seve seve veririm ben.
Ayten Hanımcığım. Ayten Hanımcığım ne yaparsan teşekkür ederim.
Ben böyle şu bana bunu vermiş, bu bana bunu vermiş demeyeceğim.
Hiç yanlış karşılama. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.